Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere leblebi kurabiyesi yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Az malzemeyle çok kolay bir kurabiye yapacağız. İlk önce iki su bardağı leblebimizi rondoya koyuyoruz ve un haline getiriyoruz. Siz isterseniz leblebi tozu da kullanabilirsiniz. Rondodan un haline getirdiğim leblebileri bir karıştırma kabına alıyorum. Daha sonra leblebi unlarımın üzerine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. Ve bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonra karışımımızın üzerine bir su bardağı un ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Tekrar güzelce yoğuruyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. İlk önce bir su bardağı ekleyip güzelce yoğuruyorum. Unun kalitesine göre un miktarı değişebiliyor. Daha sonra yarım bardak daha un ilave edip tekrar yoğuruyorum. Eskiden çocukluğumuzda bakkallarda leblebi tozu satılırdı. Arkadaşlarla alıp yerdik. Ben bir buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra bir parça kopartıyorum ve şekil alıp almadığını kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı unum kaldı. Yoğurduğum hamurdan bir parça kopartıyorum ve kurabiye şekli veriyorum. İster bu şekilde yapabilirsiniz. Ben dondurma kaşığıyla şekil verdim. Dondurma kaşığıyla şekil verdiğinizde hepsi aynı boyutta oluyor ve görüntüsü daha güzel oluyor. Hamuru yoğururken kesinlikle fazla un koymayın. O zaman daha güzel oluyor. Malzemelerin ölçülerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Benim yaptığım hamurdan on yedi adet kurabiye çıktı. Siz isterseniz daha minik minik de bir lokmalık da yapabilirsiniz. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Pişen kurabiyelerinizi soğuyana kadar yerinden oynatmayın. Daha sonra soğuyan kurabiyelerimi servis tabağına alıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.